Hiç olmazsa, gönlümden doğarak esen rüzgarlar, girdabıyla yutan fanusa sorsan. Şu hissiz kalbime küsen rüzgarlar, gittiğin yerleri kamusa sorsan. Göklerin şardığı ulvi bir kafes, kaldırsan perdeyi Nebi'ye gitsem. Rüzgarlar ruhumdan alsan bir nefes, hiç olmazsa ruhen Kabe'ye gitsem. Semayı çatlatıp yükselen bir nur, nidası fezayı yararak gider. Uğrunda gözlerden dökülen billur, arşın ötesini aşarak gider. Umman gibi bir ruh ve kalkan kollar, uğrunda dökülen kanlar göl olur. Kıskaç yapan bulut, birleşen yollar, benliğim onunla erir kaybolur. Hüzme hüzme ışık bölünen bir ay, gönlümün yükselip vardığı tepe. Bakınca büyük ders verir dolunay, donuklaşmış bir kalp, mantık körebe. Renk renk duygularım ve tatlı hisim. İşte sen, işte sen, kalbimde düğüm. Ağlayan gözlerim ve titreyerek sesim. Yeter artık, yeter, çözül kördüğüm.